Hepinize merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar.
La oğlum bir dur sal beni ya. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok fantastik, maya epik bir videoyla karşınızdayım. Yanımda Kirby var, Zod var arkada, Trek Zod. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar bugün şöyle bir şey yapayım. Bir dakika la, bunu söylemeden önce arkadaşlar açıklama kısmından Kirby'nin kanalına abone olabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Şöyle bir 300 abone.
Açıklama kısmında arkadaşlar.
Aynen, açıklama yorum her yerde olur. Gidip bir abone olun, 300-500 abone bir şeyler olsun Kirby'de. Ondan sonra bir de Speed Builders oynayık işte. Fazla konuşamazsak kusura bakmayın yani. Kirby yanımda zaten, tipe bak.
Papatya. Papatya.
<laughs> Kanka dur.
Kolay oğlum ya.
İki geçecek, dur Kirby dur. Ya bu kolay lafını vallahi yasaklayacağım he.
Kolay oğlum.
<laughs>
Allah Allah. Bir dakika şöyle. Bir de şöyle. Kanka bir de şöyle bir dakika. Şuraya şöyle. Ondan sonra şuraya şöyle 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 şöyle.
Hadi eyvallah.
Benimki neden perfect olmadı? Bunu buraya mı koyacaktım? Heh. Helal lan bana. Fenayım başa veren. Kirby yaptı mı lan? Tipe bak.
Yaptım oğlum.
<laughs> Kirby tut beni tut, geliyorum.
<laughs>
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 Zod nerede lan? He, Zod orada. Zod ayrı katmış.
Hop bak buradayım ya bak hop.
Oğlum bu adam ne yapmış lan?
Gördüm gördüm. <laughs> Tipe bak. Kanka adam var mı giden lan? Bunda da gitmezsin herhalde ya.
Var var.
<laughs> Bununla da gitmezsin ya.
Oha.
Abi benim yanındaki adama bak.
İnanılmaz bu arada ya.
Harbi.
Neyse evet şimdi. Oha bu ne?
Aa, first night. Bekle.
Çok kolay oğlum.
Bir kapının işini açayım. 3 3'e 3'lük sağ ve şey.
Çok kolay lan.
Kanka dur az dur dur. Sus dedim be.
Oğlum acayip kolay ya.
<laughs> Vuracağım kafana, yemin ediyorum en sonunda vuracağım ya. Şöyle kanka. Kaç blok arkaya gidiyordu lan? 3 blok mu?
Aha.
Ha 3'e 3'lük yapıyorsun işte ya.
Tamam tamam. Şöyle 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 şöyle.
Perfect'imi alıyorum ben.
Hadi eyvallah. İlk ben.
Kanka ben de alıyorum. Şuraya.
Aldım.
Bir de şuraya. Hadi eyvallah.
Ay, iyi küçüğüz yalnız ha bak.
He fena. Kanka ben bilin yani.
Ha?
Kanka biz doğarken belli olmuş Speed Builders'çı olduğumuz, anladın mı?
Abi oğlum Speed Builders Pros.
Tabii. Doğmuşum kanka, ilk doktorun kafasına şamar atmışım.
Ya Builders yokken ben Speed Builders oynadım.
Beni bu build'e gönderdi.
<laughs>
<laughs>
Dur bakayım. Güzel, biz gitmeyik lan. Beyler ilk iş alalım. Allah Allah, nasıl gidiyorlar lan? Ben ilk kendim giderim diye düşünüyorum.
Aa Creeper'ı koymamış.
Kanka bu ne şimdi?
Oğlum acayip kolay. Oha çok
Oha kanka çok kolay.
Oğlum içi dolu mu bunun? İçi dolu mu?
dolu dolu.
Tamam doluymuş. Şimdi abi şu acayip Sus sus.
Burak unuttu.
İşine bak lan.
<laughs>
<laughs> İşinize bakın ya. Vallahi bak. Vuracağım şamarı şimdi. En üsttekini unuttum ben. En üstte ne olduğunu.
Burak unuttum Burak.
Kanka en üstte ne olduğunu unuttum vallahi. Yalan <laughs> söylemiyorum bak.
Onu bunu bilmem mesela unuttum bak öyle bir şey hissettim.
Kanka dur az dur ya.
Yani ufaktan unuttun gibi Burak.
Ya bir susar mısınız kardeşim?
Ha, sen ufaktan bir unuttun ya.
Allah aşkına ya.
Hop ben unutmadım ama hadi eyvallah.
Oy! Kirby'den erken yaptım lan.
Kirby unutmuş kanka.
Kirby unutmuş.
Kanka benim blok gitti. Blok gitti.
<laughs> Kirby'ye bak.
<laughs> Ortaya koyacaksın.
Kirby'ye bak.
Kanka blok gitti blok.
Ortaya koyacaksın.
Oo Kirby. Aa, perfect aldım.
Kirby son saniye. Aynen aynen son saniye. Bu ne lan? Aa, ben bunu yapamayayım işte.
Take off.
Böyle bir problem var.
Oha.
Ben bunları yapamayayım da.
Bunu ben ne yapamam.
Ben <laughs>
Şimdi aa unuttum.
ben de
<laughs> Oğlum tekeri nereye koyduk? Kirby şuraya değil mi?
Şu fikrim olmamakta.
şöyle <laughs> şöyle miydi?
<laughs> Kanka ayvayı yedik beyler.
<laughs>
<laughs>
Vallahi ayvayı yedik beyler. Niye böyle oldu?
Neyse içini doldurayım, belki puandan muandan bir şeyler yaparım. En arkasında kanat var mıydı?
Ha, hiçbir fikrim yok.
Oğlum en arkasında bir şey var mıydı? Dur bir dakika. Şurada bu vardı. Kirby'ye bak, ben Kirby'den kopya çekiyorum şu an. <laughs>
Benimki doğru değil ki.
Biliyorum. Abi sana bir şey mi?
Ve benim Aa ben
Ben gittim ha herhalde. Beni direkt aşağı attı.
Kimse perfect yapamadı ha.
Tamam.
gittim bak. Ben gittim.
Ben git 67.
54.
Oo ben gitmedim.
70.
Kirby bay bay. <laughs>
Aa!
Ay.
Buga girdi lan oyun bende.
Kirby was eliminated.
Vallahi buga girdi bak, yukarıdan aşağı atıyor beni. Neyse arada olur böyle şey. Kirby izle beni Kirby.
Oha.
İzleyeceğim izleyeceğim.
Ama Resul gibi konuşma bak vallahi <laughs> kurban olayım ya. Şimdi 2 kanka Allah ıslah etsin, unuttum.
Bu çok kolay oğlum.
<laughs> Şöyle şöyle. Değil mi Kirby?
Üzerine iki tane daha koyacaksın yeşil.
Tamam.
Hayır. İki tane daha. Karşıdaki de yeşil. Koy.
Şurası da mı?
Evet aynısı. Aynısı aynısı.
Tamam dur oğlum. Dur bir dakika heyecanlan.
Üzerine sarı.
Evet. Şöyle mi?
Hayır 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 hayır. Sadece bir tane blok. Köşede sadece. Bir köşe köşe.
Şurada mı?
Hayır diğer köşe. Tam. Hayır o da değil diğeri. Hah oradan. Oradan başla kare yapmaya.
Şuradan kare.
Aynen oradan kare yapmaya. Aynen. Hayır öyle değil.
Hadi eyvallah. Burak.
Normal yaptıkların gibi. Ha.
Kanka ayvayı yedik
Tamam.
Burak GG
Batırdı.
takla.
Burak.
Kanka. Oğlum bu nasıl bir şey? Ben mimar mıyım? <laughs> Ben bunu yapabilsem 63.
Ben yaptım birader. Ben bak
Burak gitti. Burak gitti.
Ben gittim ya.
yüzümü aldım ben. Yani yüzümü aldım ben.
Herkes ya. Lan puf, Allah ıslah etsin ya.
<laughs>
Ki Zod hadi oğlum Zod gururumuzsun.
Yani şimdi 4 kişi var.
Zod haydi bak sana yardım edeceğim ben.
Aksiyon.
Zod 3 en alt 2 kenar, tamam bu çok kolay.
3, 3.
<laughs>
<laughs>
Tamam şu beyazların yerini unutmamam lazım.
Ya bana bunu verse yapardım. Tamam ben elimle izah çektim kanka. Elimle izah çektim vallahi yardımcı olmak için. Zod tam o bak oraya beyaz. Solun üstüne de beyaz bir tane daha.
Çaprazda bir tane daha beyaz.
Sol üst aynen oraya. Tamam şimdi yap. Yap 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 yap. Zod seri Zod. Adamlar bitirdi Zod. Oha lan şu herif çok iyi yapıyor ha. Ama ters mi yapmış bana mı öyle geldi? Yo. Ters değil ha.
Zod yanlış yaptı tamam.
Yo yo Zod doğru yaptı, doğru. Zod doğru oğlum.
Zod içini doldur, içini doldur. Puan al bari. Bu çocuğun hiç beyni çalışmıyor ya. Harbi değil.
Bu çocuğun da harbi
Neyse gel.
Aynen dur ya.
beyni yok.
Aa, geçti geçti.
Ha yok oğlum ben geçtim bak.
Yanındaki adam gitti. Yanındaki adam gitti.
Aynen.
Ama bak benim kafamı karıştırıyorsunuz.
Allah'tan iyi Zod'dan. La oğlum ne kafanı göre hiçbir şey demedik ki. <laughs>
Bak. Bak sizi
Kirby
Allah'tan Zotmal.
döverim bak.
Allah'tan Zod'dan idiot'u varmış oyunda yoksa.
Aynen.
<laughs> Yoksa gittik ya.
Ama bu ne çok kolay.
Bu ne? Iron Door.
Zod bu çok basic lan. 5 blok gideceksin en aşağıdan. 3, 5, 7. 5 en alta, 7 de en üstte. 3. Tamam 3. Tamam tamam tamam. Çok iyi oğlum, çok iyi oğlum. Evet. İşte bu Zod. Abi şimdi kapının şeylerini hatırlamayayım.
Bitti.
Bu kenarları vardı ya, demirleri. 3, 6, 7.
Aa bitmemiş.
Oy Zod. Aha şu çocuk gitti.
Ha, eyvallah.
Yo hepsi yaptı.
Yaptı yaptı hepsi.
Şu kenarını inşallah unutur. Bak Sabi kopya çekti.
Aa yanlış yere yaptı. Yanlış yere yaptı kenarları.
4. Aynen de yanlış yere yaptı.
<laughs>
1, 2.
<laughs> Lan.
Oo yakaladı lan.
Ay!
Aa koyuyordu lan.
Herif son bir tane
Bir saniye
Oğlum
koyamadı.
daha olsa koyuyordu.
size bir şey diyeyim mi? Ben böyle Kirby adamdan kopya çektiği için öyle oldu, bildin mi?
Abi.
Adam yerini unuttu, <laughs> adama baktı kafası karıştı.
Aynen.
<laughs> Ya son iki beyler.
<laughs> Oğlum çok iyi diyor. Zod hadi oğlum. Bizim için. Bizim için bak rank 1'i alıyorsun. Bizi uğraştırma ama yandaki herifi yap.
Bu ne? Şu, bu ne?
Bu ne oğlum? Kanka kulakları var. Davşan davşan gibi bir şey. Ne bu?
Kanka bu ne?
Zod bilmiyorum. <laughs> Unuttu.
Zot yenildi yenildi. Zot zorlama oğlum.
Yok yok.
Pes et oğlum.
Yok yok. Hadi Zod hadi oğlum. Oğlum adam bizden lan, geri zekalı.
İçine doldur içine.
<laughs> Tamam çok güzel. Kafa öne çıkıntılı.
Adam yaptı bile oğlum.
Çok iyi. Yo yo Zod da yaptı. Zod da yaptı.
Blok bitti.
Adam bitirdik ya.
Zod şey kulak yap. Kulak yap.
Blok bitti oğlum.
Tamam kulak yap oğlum. Blok doğru koydun oralara. Kulak yap, göz yap.
Evet. Gözle kulak yapma.
He? Altı da koy. Altı doldur oralara. Ortayı falan doldur. He. Zod yaptın mı?
Oh.
Son anda. Son anda.
Zod var ya yapamadın sandım vallahi çok kötü şeyler yapacaktım.
Aa beyler şimdi bir saniye.
Tamam bunu yapar Zod. Kirby neredesin lan, ben seni göremeyeyim.
Bekle.
Ya beni göremez zaten.
Sen de beni göremeyin değil mi?
Evet.
Aslında oynaşabilmemiz lazım. <laughs> Niye böyle?
<laughs>
Ben rahatsız oldum şu an.
Şuraya, şuraya. Şöyle, şöyle.
Aferin Zod. Adamın beyni yandı Zod.
Merdiven.
Aldın herhalde. Onların ortasına turuncu.
Adam beyin bir tık şey.
Onun ortası turuncu.
Allah beyler.
Aa, Zot. Öldün mü?
Zod o bir blok daha çıkaymış herhalde Zod.
Aa Zot yapamıyor.
Yaptı, dur oğlum dur, çocuğu stres sokma, bizden adam ya. <laughs> Allah Allah.
Zot.
Kanka.
Hop.
O helal lan.
Allah Allah.
Of oğlum var ya Zod. Zod al artık şunu be, hak ettin be kardeş. Zod bunu
Allah
Oğlum blok
yapar.
oğlum.
Zod bunu yapar. Zod bunu yapar.
yaparsın yaparsın. Tamam bitti. <laughs>
<laughs> Dur dur dokunma. Zod helal olsun, yapalım. Karşındaki herifim de beyni yandı bak.
Aynen.
Çocuğun beyin brain dead.
Karşısındaki çocuk beyni yandı kanka.
Aynen brain dead o. Hadi hadi.
Kanka aynen. O bir tık yanlış yaptı herhalde.
Yo.
Zod helal lan, Zod yaptı. Adam yapamadı.
Tamam, o brain dead, o
Adam Zod önünü kapat.
<laughs> Adam.
brain dead.
Zod önüne geç, önüne göremesin. <laughs> Önüne geç.
Lan neyi görecek oğlum?
Zıpla.
Dümdüz zaten.
Kanka kopya çekiyor senden.
Bakıyor senden, bakıyor senden.
Evet.
Bak senden baktı.
Hadi eyvallah.
Yapamadı.
Hadi hadi.
Yapamadı.
Hadi eyvallah.
<laughs> Helal lan Zod. Helal olsun. Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Ben oynasam bu kadar stres olurdum herhalde. <laughs> O ikinci benim.
Hadi bakayım. Üçüncü de benim. Nasıl oluyor?
Aramızda herhalde kanka bu. Yo.
Ha.
Yo aramızda değil kanka. Bayağı birinci, ikinci, üçüncüyüz şu an.
Ne kanalımda yine Minecraft videoları. Bütün Minecraft videoları. Olabildiğince çok Minecraft videoları. Hep Minecraft videoları çekiyoruz.
<laughs> Evet Kirby. Düştük yine yollara.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Zod gitti arkadaşlar. Nasıl yapacak bilmiyorum.
Aga, solu şehit ettik.
Kirby de idiot.
Lan.
Allah Kirby zor. Zor musun kolay mısın?
1, 2, 3, 2. Kolay kolay.
Bak şimdi. Kirby aynen yaptık lan bunu. Allah vallahi kaç blok olduğunu unuttum.
3 kanka, 3'ten yukarı.
Kirby. 3 yukarı mı? Adamsın. Adamsın adam. Vallahi adamsın. Üstünü de kapatıyorduk herhalde. Ondan sonra şuraya bir tane şundan, şuraya bir tane şundan şapka yapıyorduk. Sonra şöyle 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 şöyle. Sonra bu da buraya. Ondan sonra şöyle şöyle.
Süre yetmeyecek lan bana herhalde.
Yok yok yeter yeter yeter. Öyle oluyor da. Şöyle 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 şöyle. Oğlum Kirby yetiremedi lan.
Ben de süre yetmedi.
Yetti. Lan yanlış yapmışım. <laughs> Kirby yanlış yapmışım.
Ben yetmedi.
Abi 90.
Neyse elenmeyiz lan.
Kanka 98 aldım.
Elenir miyiz?
Tamam elemedik.
73 aldım.
Oo sen gidebilirsin biraz.
Yok yok.
Yok yok direkten dön. Adam yokmuş zaten lan. Yo.
Yok yapmış da.
Yapamamış.
He.
Yapamamış. <laughs> Tamam. Güzel. Kirby var ya.
Lan. Oha.
Oo bunu benim Kanka kanka dur.
Oha. Çok zor.
Kanka dur az.
İmkanı yok kanka.
Yo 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 var var. Var var çok basic. Ben öğrendim kanka. Taktiği var Kirby, taktiği var.
Taktiği ne?
Taktiği var. Kanka orada bloklar var. Blokların rengini koyuyorsun işte. Gördün mü? Zınk. Oğlum benimki bir tık yanlış oldu Kirby.
Kanka imkanı yok. Ha bloklar zaten altta varmış hani.
Kanka bunda bir yanlış. Var. Da. Kanka burada bir çakallık var.
Kapıları yapamadım.
Oğlum. Allah Allah. Ben hep kapıları yaptım da. Abi ben gittim herhalde. Kimse perfect alamadı ha. Güzel.
Olamaz ki.
Çok iyi çok iyi tamam. Kirby. Bakayım şuradan. 42 lan.
23. 23.
Kirby. Oy.
Oo.
Oğlum bu kadar da kötü olmazsın lan.
Harbiden.
Yani 23 aldı lan <laughs> adam, 23. Oo Kirby.
Aha.
İçi dolu mu bunların?
Yok lan.
İçine bak. Tamam içleri dolu.
Evet dolu dolu.
3'e 3'lük Kirby.
Bu.
Şimdi ilk koyu.
Kanka yaprakların
Kirby ilk koyu. Değil mi? İlk koyu. İlk koyu 2 yeşil.
koyu.
Açık yeşil. Bak birlikte yapıyoruz şu an he. 2 açık yeşil kanka. Ondan sonra en üstte yine koyu. Tamam yaptım Kirby.
Evet.
Zınk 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 zınk. Bitti. Kirby sen de yap lan. Haydi.
Yapıyorum oğlum, daha var vakit. Sakin ol.
Oğlum onların yaprakları farklıymış ha. Ben rastgele koydum. Doğru tuttu.
Vallahi mı?
Vallahi diyeyim bak. Sen onlara baktın mı?
Yaptı mı? Evet baktım baktım.
Ortadaki ikiliye ben dikkat etmedim bile. İkisi de aynıydı benim göz.
Farklıydı farklıydı.
Sıra sıra koydum. <laughs>
<laughs>
İyi güzel. Perfect aldık biz.
Yapamayan var. Yapamayan var daha.
Kirby ilk 3. İlk 3. Bu çocuğu yok edik kanka.
Hadi oğlum.
Haydi. Gaza geldim şimdi bak. Bu çocuğu smurfluyoruz Kirby. 100 aldık. Tertemiz.
Hadi bakalım.
Natalie. Hadi bakayım.
Ama ortayı yanlış koymuş bak.
Kirby seninle final oynasa çok iyi olur bu arada bak. Harbi değil çok iyi olur da.
Hadi bakalım.
Kirby bu çocuk olmamız lazım. Kirby çok odaklan.
Ana.
Ben bunu yapamam işte.
Ben bunu yaparım.
Kaç? Şimdi 2, 3. Şimdi 2 dışa geliydi değil mi? Koyu kısım. Yok. Açık kısım dışa geliyor değil mi Kirby?
Kanka hiç hatırlamıyorum bir dakika.
Şöyle. Oğlum Kirby aynen açık kısım dışa geliyormuş.
Çocuk yaptı.
Tamam ben kopya çekeyim ondan Kirby. Şöyle. Şöyle. Oğlum Kirby ben yapamadım.
Kanka bende 4 tane kaldı.
Kirby bir dakika, burada bir çakallık var.
Ha. Perfect yaptım tamam. Hadi Burak.
Kanka ne ben gittim. Kanka Allah kurtarsın.
<laughs> Ulan Burak.
Ben finitoyum. Kanka anlamadım, beynim yandı. <laughs> Çocuk şunu nasıl yaptı bir türlü anlayamadım. Nasıl yapmış? 70 aldık. Neyse ben gittim. Kirby hadi oğlum.
Ha, 100 almış. Hadi oğlum.
Evet tam bu sırada yorumlara Kirby abi çok yaşa. <laughs>
İyi be abi, çok yaşayalım. Beni çok mutlu etmiş olursun.
Kirby kazanacak. Aynen Kirby hadi oğlum.
Lan.
Monkey. Oo Kirby bunu yapman lazım. Çok güzelmiş lan bu, tam build battle'lık ya. Kanka.
Dur beynim gidiyor.
El ayaklar aynen. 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 Daha hiçbir şey demeyeyim ben sana. Kendi kendime konuşayım. Bana odaklanma.
Tamam.
Kirby doğru gidiyorsun zaten. O ortayı doldur. Ortayı da doldur. Orayı değil. Orayı değil kanka. Üste doğru yapacağım. Kirby o ortadaki bacak kısmını sen mi doğru yaptın adam mı onu anlayamadım ben.
Dur oğlum. Kanka o yanlış yapıyor ya.
Kirby sen doğru yapıyorsun şu an aynen.
Aynen.
Kirby devam et Kirby ne olur. Hadi Kirby. Aldın oğlum.
O o o.
Aa.
Kirby yanlış.
Tamam tamam, ben aldım. Aldım aldım.
Adam aldı.
Ben aldım oğlum.
Kirby hadi lan. Allah'ım ne olur Kirby. Hadi.
78. Hadi.
Oo! Kirby tarihe adını yazdırdı <laughs> kardeşim.
Hadi bakayım. <laughs>
Üçüncü. Kirby bak daha demin de şeymiş demek ki biz ilk üçmüşüz. Nasıl olduk bilmiyorum ama herif çıktı herhalde oyundan yapamayınca.
Aynen. Olabilir. Çıktı iş.
Çok iyi, çok iyi. Fakaş, adam bir şeyler yazıyor. Fakaş, yes, Pikachu. <laughs>
Bakayım bıçağı.
Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Kirby'nin kanalında da efsane videolar gelecek. Kirby ile benle.
Aynen arkadaşlar.
O yüzden şöyle bir abone olun harbiden ya. Yeni hesap hesap varsa hepsine olun yani. Ne kadar desteklersiniz o kadar iyi olur. Mutlu etmiş olursunuz.
Destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz şimdiden.
Aynen öyle. Kirby ben bunu yapamadım kanka.
Kanka bu ne?
Kolay gelsin kanka. <laughs>
Kanka bu ne?
Şimdi dur. Dur. Ay dur. Şuraya kuvars. Şöyle şöyle şöyle.
Kaç bloktu ki bu?
3. 3'tü. Arkaya doğru 3'tü. Tamam şöyleydi.
Yukarı doğru 2 miydi?
Kanka. Oo bir dakika Kirby ne oldu lan?
Tep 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 derere.
Kirby yanlış yaptık herhalde lan.
Tep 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 dere.
Kirby ben yanlış yaptım he.
Kanka ben perfect attım öyle.
Kirby ben yanlış yaptım. Oğlum 4 tekerim vardı bunun.
Attım. Attım kanka.
Yok kanka ben gittim ya. Hiçbir şey yapamadım.
Harbiden mi?
Harbi diyeyim ben gittim. Ben dedim.
Kaç puan?
Kanka 30 büyüktü. 40. Beklediğimden yüksek aldım.
Yok gitmezsin gitmezsin. Bak.
Oo işte bu be.
Evet abi.
Abi bu oyunda en sevdiğim ne biliyor musun? Her zaman kendinden daha fazla idiot olan <laughs> birine denk geliyorsun.
<laughs>
Kendini tatmin edin yani. Kanka şimdi buradan gir bunu yaparız lan.
Aha. Kolay kolay.
Oğlum şuna kolay deme. Vallahi vuracağım kafana. <laughs> Bak kolay deyince yapamayınca da rahatsız hissedeyim, anladın mı? <laughs> Dur bakayım şöyle.
Olur oğlum öyle.
Karşıya da aynısını yapıyorduk herhalde. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şeyleri, çiçekleri nasıl koyuyorduk?
Tep tep tep.
En diplere mi?
Kanka en üst en dipleri.
En diplere, tamam.
İkisinin de en dibi.
Kanka koydum bunda. Sonra şuraya tersten yapacağız.
Gemi ortaya.
Tamam onu anladım da. Tersten nasıl yapacak şimdi? Şöyle. Ondan sonra bir de şöyle. Kaç blok çıkıyorduk Kirby?
Nereye kanka?
Şeye, çitlere.
Kanka 3 tane yukarı. Diğerleri orta.
Ben gittim herhalde. Yo, perfect atan az var. Tamam ben gitmedim de.
Az daha süre olsaydı git. Ben perfect atıyordum.
Ben de büyük ihtimal atıyorum. 87.
96.
Tamam çok az ucundan gitmiş.
Çocuk hiç gemiyi yapmamış.
Tamam ben perfect atamıyormuşum ama olsun. Ya adam ne yaptı bileyim mi Kirby?
<laughs> Ha.
Bak ben bunu yapamam.
<laughs> Hadi salmış.
<laughs> Ne kalsın ki yani. He ne uğraşacak adam da haklı yani.
Ama bu nasıl lan?
Tamam birer blok artı.
2 3.
Tamam bunu ben yaparım herhalde. İnşallah. Şöyle. Yapamayayım kanka.
O yapacaksın oğlum kolay.
<laughs> Yapacağım oğlum diye.
Yok öyle.
<laughs> Lan Kirby. Kanka dur bakayım. Şöyle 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 gideyim burası. Abi bir dakika. Şuraya şundan ve şundan. Buraya da 3 blok gidiyor herhalde. Şöyle. Ondan sonra şöyle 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 çekiyor. Yo yo yo, bir üstten. Şöyle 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 çekiyor. Sonra şöyle. Sana bir şey.
Şu bloğu ters koydum.
Bir satır taklaya geldim ben.
Abi bloğu ters koydum. Ondan gitti.
Tamam, perfect tamamlar. Ben gitmedim ya. Gitmem gitmem.
Ben de gitmedim. Ben bir bloktan kaybettim.
92.
96. 96 yani.
Ay bir de ben I lost diyor. Fijeldek. <laughs> Fijeldek gitti.
Hadi.
Fijeldek gitti.
Kıcıllah.
<laughs> Aha abi en sevmediğim şeyler işte.
Aa. Yok lan yok. Rayların oraya hemen. Rayların köşe dönmelerine koyuyorsun.
3 koyuyorum. Allah dur.
Aa, raylarda mı yapacaktık?
Evet işte öyle bir problem var. Kirby üçer tane koydum. En üstte nasıl yapıyorduk? Hatırlamıyorum ama rayı şöyle hatırlıydım ben. Şöyle. Şöyle şöyle. Kirby tamam bunu yaptım ben. Abi A filan hiçbir yere hatırlamayayım ya. Bu buradaydı herhalde. Adamdan kopya çeke çeke yaptım kanka baya.
Helal.
Şuraya. Şuraya. Abi sana bir şey değil mi? Ucu ucuna kaybettim Kirby. Of of of. İki tane şey koyamadım.
Oğlum.
Sandığı koyamadım. Kirby
Chest'i ben ters koydum, o yüzden yapamadım.
85.
96 yine. Chest'i ters koydum, yine yapamadım. Perfect alamadım.
Oğlum iyi lan Kirby. Yine ilk üç aldık herhalde. Ama var ya nazar olacak ya.
Harbi harbi.
Şimdi birimiz gidecek bak. <laughs> Vallahi nazar olduk. A Patrick.
Ah.
Kirby sen bunu yapar.
Patrick.
Bunları sen seveyim böyle şeyler. Ben yapamayayım işte.
1, 2.
4, 5, 6. 6 tane gidiyoruz.
Yok kanka, bunu yapamadım.
Kanka 6 tane gidiyoruz da. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuraya şöyle koyuyoruz. Sonra 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya 6. Ondan sonra şurayı şöyle yapıyoruz. Herhalde öyle hatırlıyorum. Dur bir dakika. Yapamadım. Şöyle. Ondan sonra şu beline şöyle bir şey yapıyoruz.
Kolları nasıl unuttum ben?
İşte onu ben de hatırlamıyorum kanka. Şöyle iki tane koyayım da puan versin. Tamam zaten kimse yapamamış. Şöyle bir şey de. Aha sana bir şey diyeyim mi? Ucundan gitti ha benim. Ortaya iki tane koysam yapıyordum herhalde.
Ben kaç aldım?
Aynen valla.
83.
80. Ne olur gitmeyeyim lan. Lan! Puh!
Aa.
Allah'ın sesi ya. <laughs> Dedim ben oğlum nazar diyecek dedim ya.
<laughs>
Ama var ya nazar olacak ya.
Harbi harbi.
Şimdi birimiz gidecek bak. <laughs> Kirby hadi oğlum sendeyiz.
Hadi oğlum.
Kirby.
Oo.
Kobul var. Kirby bu zor he. Kirby böyle.
Dur kanka, zor değil bu.
Tamam yap hadi oğlum. Ben diğerlerine bakayım, sen bana odaklanma. Şimdi bakayım şuna be. Bu trek ne abi? Kirby bunu yapabilirler mi?
Kirby banko ilk üçlüsün de işte birinci olabilir. Bunu yaparsan birincisin ha. Bir tanesi.
Kanka biraz zaman olsa yaparım aslında.
Kanka bir tanesi kaçırdı. Bir tanesi kaçırdı. Bir tanesi yanlış yapıyor. 4 blok gitti. <laughs> Beyni yanmış.
Tamam.
Tamam, bir tanesi kaçırdı. Sen devam et. Aa, tekrar 3 bloğa çevirdi. Sen ondan daha çok yaptın. Devam et. Blokla doldur doldur. Doldur, için doldur. İçini doldur. İçini falan doldur. Puan al. Puan gaz. Tamam, doldur. Çok güzel. Tamam, sen aldın. Şu Nochus gidecek kanka. Nochus kalır. <laughs> Kalır.
Bakalım. Bence ben kalırım ya.
Sen kaldın kaldın.
51.
Tamam, sen kaldın. Nochus kalır gitti ya. Bak dedim ben. Oha, buna 51 mi verdi? Ama sırf neyden biliyor musun? Ben sana dedim ha, doldurmasan gidiydin ha Kirby. Harbi diyeyim bak.
Evet.
Bu çok manyak bir taktik o.
O bu ne? Kolaymış lan.
Daylight sensör.
Kolaymış.
Ha, bu bayağı basic ya. Hadi oğlum, inşallah interneti kopar. <laughs> Bu adam da kalmanı istemiyor.
<laughs>
O biraz fena değil gibi. GL değil. Eyüp. Ben senin yazına yazdım kanka, senin yerine.
Eyvallah kanka.
Kanka çok iyi. Aynen. Aynen. Tamam, birebir doğru. Tamam Kirby, yaptı sen bunu. Ondan önce yap oğlum. Biraz dehşet sal ona. Ondan önce çabuk çabuk. Ondan önce yap. Çabuk koy onları. Tık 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 tık. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı hızlı eğim.
Hadi bak.
Ayda.
Ay ya. Bir saniye.
Bak ona psikolojik bir baskı salgılamak lazımdı kanka bak. Onu iyi yapsaydın bir tık.
Bir dakika. 1 3. Buraya da 3. Tamam. Kolay.
Kanka ben tam mavinin orada durayım karıştırsın diye.
Yeşil.
Tam mavi, mavi yeşil ben hatırlıyorum. Sen ortaya yap, ortaya yap, ortaya. Oğlum beni niye ittiriyorsun?
Orta kolay kanka.
<laughs> Ben üstüme blok koydum.
<laughs> Lan.
<laughs> Tamam devam et. Ama onun üstüne bir tane daha koyacaksın.
Yok ki. Hah varmış.
Tamam var oğlum.
Baga giriyor ya.
Bazen yapar öyle ya. Yabancı sorularda oynamanın zorluğu bu arkadaşlar. Kirby aynen. İçini de dolduruyorsun herhalde. Tamam. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Hadi bakayım.
Hadi oğlum ya.
Alacağım oğlum seni, gel buraya.
Headphones. Kirby sen bunu yaparsın. Hiç anlatmana gerek yok.
3 3 tamam.
Hadi oğlum Kirby be. Hadi oğlum bak, gururumuzsun şu an. Seni var ya en az 1500 kişi izliyor bak. Harbi gururumuzsun. Bir şeyler yapman lazım. Helal olsun. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kirby bu adam bir tık problemli ya. Bu herifi bilmiyorum nasıl yeneceksin. Yani basit verirse yenemezsin bu herifi ha böyle.
Evet.
Bu herif o kadar kötü bir herif değil. Bak hızlı da yapacak.
Bir de benden hızlı yapayım.
Evet evet.
Ve benim bloğum bitti. Ben yapamadım.
Kanka bir tık küçült onu. Tamam. O yukarıdan al. Aynen. Tamam. Koy. Onu al. Oo, Kirby ne yaptın? Kirby'nin eğim gitti. <laughs> Kirby.
Aa.
Kirby şey gibi valla vante batmaya çalışır gibiydi.
Aynen. <laughs> Ah be.
<laughs> Çok iyi ya. Neyse olsun be oğlum. Dur seni bir ikincilik şeyinde görelim ya. Göremeyik mi?
Aa.
İkincilik yeri yok mu ya?
Var var yazıyor. İkinci kibi yazıyor.
Bileyim de ikincilik yeri yok. Seni bir yana mana koyması lazım aslında.
Aa.
Neyse güzel oyundu kanka ya. Elimize sağlık.
Aynen.
Bu kadar olayım.
Güzel oyun ya.
Evet arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi Kirby'nin kanalına abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Ayrıca aktifliğimiz bayağı düştü değil mi Kirby?
Unutmayın arkadaşlar.
Şöyle bir 400-500 like atarsanız harbi çok çok mutlu edersiniz bizi.
Aynen bayağı iyidir.
Uğraşıyık çünkü.
Kirby'nin şerefine bir 500 like'ımız yok mu arkadaşlar?
Kirby'nin şerefine bir 3000 like gelir normalde işte. <laughs> Aktiflik düştü ondan gelmiyor kanka. Bilin yani. Arkadaşlar onun dışında istediğiniz bir şeyler varsa yorum olarak belirtmeyi, Discord'umuza katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın, bay bay.
Bir el salla bakayım. El salla. El salla oğlum.
Bay bay.
<laughs> Bak.
<laughs>
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city lights. We were so young, we were so free. City lights with you and me. I lose myself.